Herkese merhabalar. Arkadaşlar, yılın en iyi kampanyasıyla karşınızdayız. Kısa süreliğine ve stoklarla sınırlı olacak şekilde bir kilovatlık jel akülü modelimiz S on M yüz modelinde otuz bir bin artı K D V otuz altı bin küsür liraya geliyordu. Şu an yirmi beş bin lira olacak şekilde kampanya yaptık. Stoklarla sınırlı, yılbaşına kadar bu şekilde faydalanabilirsiniz. Bu bir kilovatlık olan modelimizde neler yapabiliyorduk? Öncelikle hemen göstereyim. üç yüz altmış aydınlatmamız vardı. Üzerinde ne kadar elektrik takibini yapabileceğiniz ekranımız vardı. U S B çıkışımız, çakmaklığımız, iki tane iki yüz yirmi çıkışımız. Yine aynı şekilde burada gördüğünüz gibi bir bilgisayarı on beş saat çalıştıran güce sahip. Yine spirali çalıştırabilme gücüne sahip. Modemi yetmiş saat, lambaları yetmiş saat, medikal cihazları ortalama beş saat civarında çalıştırabiliyor. Buzdolabını beş saat çalıştırabiliyor, televizyonu on saat, buz yine kombiyi de on beş saat çalıştırabilen bu bir kilovatlık modelimizde kombine kullanımda ortalama beş altı saat civarında size kullanım imkanı sağlıyor. Böylece elektrik kesintisinde ya da elektrik olmayan her yerde elektrik ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. Sessiz enerjiyle enerjisiz kalmayın. Yılın en iyi kampanyası ve en iyi fiyatıyla sessiz enerjiyle tüm enerji ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. İndirimin yanında ayrıca ücretsiz kargo sigortalı olacak şekilde adrese teslim olarak ürünlerimizi Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz.